Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yani FC Mobile oynayacağız. PUBG diye alışmışım artık. Yani bir maç atacağız. Ay, antrenman yapacağız, en sonunda da bir maç atacağız bakalım. Olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum. <clears throat> En sevdiğim oyunlardan bir tanesi olabilir.
Arkadaşlar şöyle size bir adam öldürme.
En sevdiğim oyunlardan bir tanesi bu, evet. Doğru söylemişim. En iyi çalım attığım oyunda bu arada.
Al bunu.
Total Futbol falan da var. Onlar bu kadar işe yaramıyor yani bana.
Gidelim.
Gerçekten Total Futbol falan var. Onları da oynuyoruz ama. Oo, birazcık sanki orada bir sakatlama gibi bir şey oldu ama.
Seni binaya yapıştıracağım.
Sakatladı arkadaşlar beni.
Helikopter buraya gel.
Ve tek bir hakkım kaldı. Ve orada da sakatlandım. Sakatladılar beni. Çalım atma işi bende arkadaşlar bu FC Mobile'de.
İyiyim.
Çalım atma ustasıyım ben. Buradan böyle geliyor, tamam mı? Arkana bak şimdi, izle. Hop.
Ne geliyorsun lan? Kafana A atacağım böyle. Ayağına da yapıştıracağım.
Of, birazcık bu sefer kaptırdık demek.
Hayır, ben örümcek atacağım.
Hop.
Seni duvara yapıştıracağım.
Deparşı da bende bu arada. Ay, çalımı gördün mü?
Ya.
Hadi hadi.
Arkadaşlar ben geldim gittim öldüm gittim.
Abi ne biçim bir şeydir bu ya.
Ya ben.
Tekrar deneyeceğim arkadaşlar.
Aa ya attı.
5 kere.
Kim o?